Abi, bir şey soracağım ama kızacaksın.
Kızacaksam sorma Sabri.
Abi çok merak ediyorum.
Sonuçlarına katlanabileceksen sor.
Abi öyle üsluplu konuşuyorsun ki soracağımı unuttum.
Bak, bu adamı unutma Sabri. Gideceği yolu da. Bizi Ferhat'a götürecek.
Bakın arkadaşlar, feodal duygularıyla hareket ederek gelişim sürecini tamamlayamamış bir beyin. Biz size neden eğitim diyoruz? Neden feodalizme karşıyız? Çünkü feodal duygular özgür bireyin hayat karşısındaki duruşuna vurulmuş prangalardır. Kişiliğinizi, kimliğinizi kurtarmak için feodal duygulardan arınmanız gerekir.
Senin feodal dediğin benim ailem. Canımdan aziz emanetim. Şimdi sizin için aileniz mi kutsal? Yoksa bu herifin zırvaları mı?
Bakın, hem feodal hem lümpen. Bu varlığın insani gelişimi, özgür birey olması artık çok zor. Metropol yaşamı bu yüzden çok sıkıntılı. Bir tarafta emperyalizmin kırpacı, bir tarafta lümpen mafya jargonu. Buradan özgür birey çıkmaz.
Vallahi özgür bireyi bilmem ama Hüsrev çoktan çıktı.
Ne diyorsun sen? Yine deli deli konuşmaya başladın.
Doğruyu söylüyorum. Ben düşmanıma bile yalan söylemem.
Ne içtiyse sanrılar görmeye başladı. Bilinçlendirmek için önce gerçeklerle yüzleştirmek lazım. Getirin de Hüsrev'le yüzleştirelim.
Gerçekle yüzleşmeye hazır mısın lümpen arkadaş?
Ömer şenliği başlattı. Ömer! Ben burayı hallederim. Siz daha fazla vakit kaybetmeyin.
Bu dostluğunuzu unutmam binbaşım.
Reis, adamı tek başına bıraktık çıktık.
İçin rahat olsun. Binbaşı bordo bereli. Asıl örgütçülerin yardıma ihtiyacı var. Hiç şansları yok.
Abi çocukları arayayım mı? Bu ihtiyar bizi Ferhat'a götürürse takviye lazım.
Patırtıya gerek yok. Ferhat'a gittiğinden emin olalım. Ömer'i arayacağız zaten.
Abi sen bizim çocuklara güvenini yitirdin. Demin kızacaksın diye soramadım ama hepsi işaretini bekliyorlar.
Bak işareti yaptım. Gelen giden yok Sabri.
Abi sen dalga geçiyorsun ama çocuklar üzgün. Hepsi bizi abi sildi diye dertleniyorlar.
Dertlenmek iyidir Sabri. Adamı olgunlaştırır.
Geç kaldın Hamza. Operasyon tamam. Ben geliyorum diyor reis. Bensiz Ferhat'a gidemezsiniz diyor.
İleride bir benzinlik var. Orada beklesin. Alalım onu.
Hamza, benzinlikten alacağız seni. Haydi eyvallah.
Ne yaptın Sırık? Taburcu ettin mi emmoğlunu?
Göreceğini duyunca seni heyecanlandı. Zor kapattık çenesini.
İyi yapmışsın. Ben de burada boş durmadım. Sana bir kıyağım var. Kardeşine senin için terbiye verdim. Misafirliği boşa gitmedi.
Eğer Didem'in kılına zarar verdiysen Ferhat,
Yahu he he. Aynı terane. Sen de bizim emmoğlundan amma geveze çıktın ha. Ben burada senin için zaman harcayayım, emek vereyim. Sen de vır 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 konuş.
yaptıklarının karşılığını misliyle alacaksın. Hiçbiri boşa gitmeyecek, merak etme. Hak ettiğini verene kadar durmayacağım.
Sırık, sen hele bir amcaoğlunu ver bir sesini duyayım.